Bir kuş olup gökyüzüne uçabilsem uçmaz mıyım? Bir kuş olup gökyüzüne uçabilsem uçmaz mıyım? Erenlerin dergahına varabilsem varmaz mıyım? Varabilsem varmaz mıyım? Hey. Kırıldı kolum kanadım, bir meçhula gider yolum. Ne olacak hey benim sonum? Sorabilsem sormaz mıyım? Sorabilsem sormaz mıyım? Hey. Ne olacak hey benim sonum? Sorabilsem sormaz mıyım? Sorabilsem sormaz mıyım? Hey. Türküleri şehit verdik dağlara, hüzün çökmüş ovalara, bağlara. Haber salın gelip giden çağlara, türküler ağlıyor Anadolu'da. Hey. Türküleri şehit verdik dağlara, hüzün çökmüş ovalara, bağlara. Haber salın gelip giden çağlara, türküler ağlıyor Anadolu'da. Hey. Bir zamanlar benim gonca gülümdün, yüzüme gülen sevindirirdin. Şimdi ağlıyorum sahil yolunda, şimdi bekliyorum seni saray burnunda. Şimdi ağlıyorum sahil yolunda, şimdi bekliyorum seni saray burnunda. Ümitlerim kırık, gözümde yaşlar, her halime ağlıyor bütün kızlar kuşlar. Şimdi ağlıyorum avzum yolunda, şimdi bekliyorum seni köprü başında. Şimdi ağlıyorum sahil yolunda, şimdi bekliyorum seni saray burnunda.